Evet arkadaşlar, bugün 8 saat 19 dakika ders çalıştık. 8 saat 19 dakika bence güzel bir çalışma yaptık. Yani genel olarak çoğu da, nasıl desem, eksik yerlere değindiğimi düşünüyorum. Önemli olan yerlere değindiğimi düşünüyorum bu çalışmada. Bakalım yarın da güzel çalışırsak iyi ilerlemiş oluruz. Şimdi ne yaptık bugün, hemen yavaşça anlatayım. Arkadaşlar bugün önce bir tane paragraf denemesiyle başladım. Paragraf denemesi şunu yani böyle arada çözüyorum. Bugün de çözüm dedim. Hemen şöyle açayım. Nereydi? 19. deneme miydi? Evet, 19. deneme. Arkadaşlar 23 dakikada çözdük. Hemen şöyle göstereyim. 21 doğru, 3 yanlış, 1 boş geldi. Yani aslında sorular arkadaşlar çok bence kolay. Lakin bazı sorularda anlaşılmıyor. Mesela böyle uzun paragraf soruları falan var. Onlar biraz sıkıntı. TYT AYT bazında olduğu için bazı AYT'de çıkan o problem soru tarzlarını buraya entegre ettikleri için bazı seviyeler çok saçma oluyor. Ama genelde ben çözmeye çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar önemli yani paragraf. Ne kadar zorlasa da çözmek önemli. E, haftaya daha düzenli çözmeye çalışacağım. Bu paragrafa çok fazla önem vermiyorum. Ama büyük ihtimalle önümüzdeki haftalarda Türkçe'ye önem vererek çalışacağımı söyleyebilirim. Çünkü dil bilgisine falan da çalışacağız. O yüzden önemli. Neyse, lafı çok uzatmayalım. Deneme deposundan TYT geometri denemesi attım. Acil deneme deposundan. İlk biliyorsunuz 5 net gelmişti. Bu sefer 6 net mi geldi? Öyle bir şey geldi herhalde. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 net. 7 net arkadaşlar. Yani yapamadıklarımı zaten es geçiyorum. Ya bence buradaki en güzel... Bu arada şu sorunun arkadaşlar, bu arada yani 7 net ama şu soruyu söyleyeyim. Şu soruda şeyi unuttum ya. Şuradaki şuradaki toplamın yarısının şu olduğunu unuttum. Sadece ona baktım, hemen cevabı şey yapınca anladım. Yani şu soru kolaydı zaten. Ya benim beğendiğim soru sadece şuydu arkadaşlar. Böyle ÖSYM bazen böyle sorabiliyor. Buradaki kolay tarzda. Bir de şuydu. Benim beğendiğim en iyi yani soru şu ikisiydi. Bu denemede. Şu zaten kolay bir soru ama ÖSYM bazen böyle sorabiliyor. Diğeri de buydu arkadaşlar. Burada da şey yapıyorsun. Oran var. Bu oranlarla birlikte bu, yani şu çubuğun uzunluğu değişmiyor sonuçta. X, Y vererek hipotenüs yapıyorsun. Ortak bir şekilde eşitliyorsun. Cevabı buluyordun. Güzel soru yani. Büyük ihtimalle pazar günü veya cumartesi günü, ikisinden bir gün. Büyük ihtimalle cumartesi, gerçi yarın da çözebilirim, bilmiyorum. Yani yarın şey yapmayı düşünüyorum. Kimya, matematik çalışmayı düşünüyorum.
Çünkü eşitsizlik soruları bitmedi. Birazdan o konuya da değineceğim. Ama eğer zamanım kalırsa bir tane de geometri denemesi çözerim. Cumartesi de çözebilirim. Neden cumartesi dedim? Cumartesi günü de geometri çalışmayı düşünüyorum. O gün belki deneme 3'ü çözebiliriz. Deneme 3 de güzel duruyor. Yani ben bunu elimden geldiğince çözeceğim arkadaşlar. Bayağı kaliteli. Neyse kenara koyalım. Eyüp Bey geometriye gelelim. Eyüp Bey geometriden hemen nereyi çözdük? Buradan başladık. Böyle. Böyle. Buraya kadar gelmişiz. Yani büyük ihtimalle haftaya buradan benzerliği bitiririz. Yani bu böyle çok arkadaşlar düzenli çözmüyorum. Elimden geldiğince çözüyorum ama büyük ihtimalle biz işte önümüzdeki hafta benzerliği bitiririz diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta Eyüp B'den benzerliği bitirmiş oluruz. Neyse gelelim arkadaşlar fiziğe. Fizikte ne yaptık? Bakayım. İş kavramını bitirdik. Şöyle. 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 Yani iş kavramından soru çözmedim. Ya çok zor. Ya şöyle söyleyeyim. ÖSYM'nin çok burada aşırı derecede komplike bir soru sormuyor. Yani zorlama bir soru sormuyor. Ama nasıl desem formülleri falan da hatırlayacağımı düşünerekten yani böyle gidip soru çözmedim. Ama böyle işte önemli konular bittikten sonra tekrar yapacağımız zaman mesela örnek vereyim hemen. Mesela elektrik bittiği zaman tekrar yapacağımız zaman dönüp bakar soruda çözeriz. O yüzden arkadaşlar geçtim yani soru çözmeden. Büyük ihtimalle pazar günü fizik çalışacağım ya da cumartesi. O gün atışlara geçeriz. Yavaş yavaş çünkü şeye gelmem lazım. Şimdi eşitsizlik beni çok baydı arkadaşlar ve yani hiç ya seviyorum konuyu da hani böyle çok uzadığı için artık sorularından bıktım. Hiç çözesim gelmiyor. Bu testi çözdüm bugün. Bu testi çözdüm. Hatta şu soruyu geçtim. Ya bu testi çözdüm. Ha, sorular güzeldi bu arada. Hangi soruyu izledim? Bir soruyu izledim herhalde. Şu soruyu izlemiş. Aynen şu soruyu izledim. Onun dışında cidden yani yani güzeldi aslında, çözdüm ama bıraktım. Büyük ihtimalle yarın bu eşitsizlik sorularını bitireceğim. O yüzden yarın hani böyle çok bir şey yapamıyorum. Yarın sabah kalktığımda ilk bununla uğraşacağım. Eşitsizlik bitirmeyle. Bu arada bugün cidden dolu dolu geçti. Bak yine göstereyim. 8 saat 19 dakika çalıştım. Ben bu saat çalışmasında spora da gittim. Spordan geldim. Direkt derse oturdum. Ya bu kadar saat çalışmam iyi ya.
Spor da sarıyor yani de. Bakalım. Şunu şöyle koyak. Spor hem sarıyor hem de spor olup bugün bence bu kadar verimli çalışmam iyiydi yani. Benim bayağı dedim yani iyi çalışmışım dedim. Neyse şöyle bir logaritma çalışmamızı da gösterelim. Logaritmada konu bitti bu arada. Artık yarından itibaren soru çözebilirim. Yarın büyük ihtimalle logaritmada 3 video var. Onlar soruyla alakalı, konuyla değil. Yarın o videoları bitirdikten sonra soru çözeceğim. Şöyle. Neredeydik? Nereden izlediğimi hatırlamıyorum ki abi. Çünkü çok video izledim bugün logaritmadan ya. Ben şura diyeyim. Yanlış olabilir. Tamam. Buradan başladım diyeyim. Yanlış olabilir. Bura. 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 Şöyle. Çok göstermiyorum. Hızlı hızlı geçiyorum işte. Evet. Birebir ÖSYM'ye gelmişiz. Konu bitti. Birebir ÖSYM. 2 tane de beceri temelli var. Toplam 3 video. Yarın bu 3 videoyu bitirdiğim gibi tekrar yapacağım. Daha sonrasında orijinalden soru çözeceğim. Sonrasında eşitsizlik çalışacağız. Bir de kimyadan hızlı bitireceğiz. O kadar. Yarın önce eşitsizliklerle başlarım. Sonra kimya. Sonra da logaritma çalışır. Günü kapatırım. Yani çalışmam bu şekildeydi. 8 saat 19 dakika çalıştım. Arkadaşlar 8 saat 19 dakika çalıştık. Şöyle kitapları da getirdim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.